Çocuklar, Maşa ve Koca Ayı'nın çok uykusu gelmiş. Hadi hep birlikte Maşa ve Koca Ayı'yı uyutalım. Gel bakalım Maşa. İlk önce ayakkabılarını çıkartalım. Sonra yatağımıza yatalım. Gel bakalım Maşa. Sen burada yat. Koca ayı da yanında yatsın. Hadi bakalım. Yatın bakalım güzelce yatağınıza. Ben şimdi sizi sallayacağım. E, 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 e. E, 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 e. E, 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 e. Çocuklar, Maşa ve Koca Ayı uyudu. Şimdi onların üstünü örtelim. Üşümesinler. Onlar uyurken biz de mutfakta yemek hazırlayalım. Bakın burası benim mutfağım. Tencerem, bardaklarım, çatallarım ve kaşıklarım, sebzelerim. Burası da benim aygazım. Maşa ve Koca Ayı güzel domates çorbası yapalım. Tenceremizi, aygazımızı alalım. Kapağını açalım. Sonra domatesimizi doğrayalım. Domatesimizi de keselim ve tenceremizin içine atalım. Biraz da su ekleyelim. Biraz tuz atalım. Kapağımızı kapatalım. Aygazımızın altını açalım ve domates çorbamız pişsin. Domates çorbamız pişerken Maşa ve Koca Ayı'ya bakalım. Uyanmışlar mı? Maşa, Koca Ayı inanmıyorum. Ne oldu size? Aa, ateşiniz çıkmış, cayır cayır yanıyorsunuz. Aa, ne yapacağız şimdi? Sizi iyileştirmemiz gerekiyor. Hemen Doktor Amine'yi aramam lazım. Telefonumla Doktor Amine'yi arıyorum. Alo Doktor Amine. Maşa ve Koca Ayı'nın çok ateşi çıktı. Bize gelir misiniz? Hemen iyileştirmeniz lazım. Tamam, bekliyoruz biz şimdi sizi. Maşa, Koca Ayı bak kapı çaldı. Sanırım Doktor Amine geldi. Hemen kapıyı açayım.
Doktor Amine hoş geldin. Maşa ve Koca Ayı çok hastalandı. Hemen muayene eder misin? Maşa ve Koca Ayı çok hastalandı. Muayene eder misiniz?
Evet,
Gel bakalım. Bakın buradalar. Bak doktor hanım. Çok ateşi var. Bakın. Ya ben bunları uyutmuştum. Yemek hazırlarken ateşlenmişler. Ne yapacağız şimdi doktor hanım?
Ben onlara yardım edeyim.
İyileştirir misiniz?
Ben yardım edeyim onlara.
İyileştirin doktor hanım. Hadi bakalım.
Tamam. Nerede çocuklar?
Doktor hanım iyileşecekler mi? Bakın çok hastalar ya.
Evet.
Ne yapmamız gerekiyor?
Evet. Gözümü çıkartabilirim.
Evet, çıkartabilirsin doktor hanım.
Evet.
Maşa korkmayın, ağlamayın. Şimdi doktor Amine sizi muayene edecek. Doktor hanım nasıllar? İyiler mi?
Hayır değil ya.
Aa, doktor hanım hemen iyileşti.
Evet.
Çok hastalar. Evet biliyorum doktor hanım. Çok hastalar. İyileştirmen gerekiyor doktor hanım.
Bu deterjanın şeyi hastaya bunu içiyor.
Tamam doktor hanım. Şurup herhalde. He, şurup veriyor. Doktor hanım sanki biraz daha iyiler değil mi?
Biraz öyle değil.
İyileşmediler mi daha? Tamam doktor hanım, iyiler şimdi sanırım. Ben bunları alabilir miyim?
Hayır bak yüzü çok kalkıyor.
Evet, birazdan geçecek. Ben şimdi bunları ban yaptıracağım ve iyileşecekler.
Aa bak senin de elin.
Evet, bunları şimdi ben ban yaptırıp iyileştirecekler. Doktor hanım çok teşekkür ederim geldiğiniz için, iyileştirdiniz.
Aa bak.
Çocuklar bakın bunlar parmak ailesi. Anne parmak, anne parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Baba parmak, baba parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Abla parmak, abla parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Abi parmak, abi parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Bebek parmak, bebek parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Evet, hepsi burada. Anne, baba, bebek, abla ve abi. Bu da Amine.
Of ya, benim karnım çok acıktı. Gideyim de anneme bana yemek yapmasını söyleyeyim. Anne, anne neredesin? Anne benim karnım çok acıktı. Ne yapıyorsun sen? Kolay gelsin.
Hızlı yapıyor.
Anne kolay gelsin. Benim karnım çok acıktı. Yemek var mı evde? Yok mu? Tamam sen işini bitir, ondan sonra bana yemek yapar mısın?
Yok ediyor.
Yapamaz mısın? Tamam, ben dışarı çıkıyorum arkadaşlarımla oynamaya. Sana kolay gelsin. Merhaba arkadaşlar.
K.
Amine biz nereye geldik? Markete geldik. Amine şimdi buradan istediğini seçecek. Bakalım Amine ne alacak? Amine ne alalım sana? Bak burada sakız makinesi var. Şekerler var. Karpuzlu şeker, çilekli şeker. Hangisini alalım ya? Bak, aa, motorlu baksana. Bak, o bir sürü. Amine bakalım ne istiyormuş. Amine ne istiyorsun? Evet, bakın çocuklar, Amine'nin aynısından vardı biliyor musunuz bundan? Amine'nin bundan vardı. Amine sana ne alalım? Seç bak. Aa, karpuzlu şekeri seçti Amine. Bakayım karpuzlu şekerine. Bakayım bakayım. Hii, çok güzel. Al tut bakalım. Aa Amine ama bu kırık. Dur değiştirelim, sana sağlam şeker alalım. Amine. Karpuzlu şeker. Al bakalım. Gel bakalım burada neler varmış Amine. Bak bak bak. Burada ağızda patlayan şekerler var. Amine'ye bir tane çilekli alalım. Kolalı alalım. Başka bir de meyveli alalım. Amine muzlu da ister misin? Amine'ye bir tane de muzlu alalım. Bir sürü patlayan şeker. Bunları ağzımıza atacağız ve patlayacak biliyor musun? Bakalım bakalım başka neler varmış. Amine yeter mi? Yeter mi? Şimdi bunların parasını ödeyip çıkacağız biz. Parasını ödeyelim, açalım, tamam mı?
Merhaba arkadaşlar. Bakın Amine ile biz ters eve geldik. Aa, o arabanın orada ne işi var ya? Arabanın yerde olması gerekmiyor muydu? Bakın bakın, şimdi içini gezeceğiz. Amine, girdin mi odalara bakayım? Aa, çocuklar bakın nasıl yapmışlar bu evleri. Hep ters. Odalar ters, yataklar yukarıda. Aa, avizenin yukarıda ne işi var Amine? Avize aşağıda olması lazım değil mi? Aa, bir de ben bu banyoya bakayım. Hey, çamaşır makinesini de ters koymuşlar. Gördün mü bak yukarıda hepsi. Bak, hadi gir içeri bir bak. Bakacak mısın?
Anne bak.
Bakayım ne var orada? Evet.
Bu kadar.
Evet, hepsi yukarıda. Hadi bir de üst kata bakalım mı? Çok hızlı. Hadi gel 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 gel. Evet, baba yukarıda bekliyor bizi. Hadi hızlı hızlı gel. Aa, burada da oturma odası var bak. Hii, ama Amine, koltuklar yerde olması lazım değil mi? Niye bunlar tavanda yukarıda? Aa, şaşırdılar mı acaba? Hepsini ters yapmışlar ya. Baksana tablolar bile ters. Bak. Aa, bakın çocuklar, masalar yukarıda. Amine. Aa, Amine oyuncaklara bak. Bak hepsi yukarıda, gel gel. Koş koş. Amine oyuncaklara bak, oyuncaklara. Bak panda var, ayı var. Bir tane eşek var. Gördün mü Amine? Hadi al bakayım bir tanesini. Zıpla. Hangisini alacaksın? Al bir tanesini ya. Ay burası çok güzel. Ama Amine ben çok beğendim burayı ya. Bak. Sen de beğendin mi? Buzdolabına bak Amine. Bak. Buzdolabı. O da ters tabii ya. Hep ters yapmışlar. Buranın adı ters ev. Gördün mü? Burası da mutfak. Aa, çamaşır makinesi. Aa, pardon, bulaşık makinesiymiş bu ya. Şaşırdım. Burası da aygaz, dolaplar. Ve Amine. Beğendin mi Amine? Efendim? Efendim, kapı da ters Amine bak. Kapı da ters. Yakaladım. Yakaladım seni. Yakaladım. Kaçma.
Ay yakalayamadım. Amine. Ay yeni ayakkabılarına hızlı koştun sen. Bakayım ayakkabılarına. Çok güzel. Gel buradan kay. Kay kay gel. Olsun yakalamam, gel hadi. Kay. Buradan kay. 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 Yakaladım. Sana şaka yaptım. Seni yakaladım işte. Hadi kay. Hadi kay. Kay kay kay.
Yakalayamazsın ki.
Nasıl, ne demek yakalayamam ya? Yakaladım işte bak. Yakaladım seni, yakaladım. Kay hadi kay. Hop.
Abi yakala.
Abim de evet. Salıncakta sallanıyor. Kay Amine. Hop.
Sen yakalayamazsın.
Şimdi yeşilden kay, tamam mı? Yakalarım. Yakaladım. Yeşilden kay, tamam mı? Evet yakalayacağım. Dur ablalar geçsin. Aha yakaladım işte. Şuradan yakalayacağım. Buradan yakalayacağım seni. Bak. Yakaladım. Be. Amine be. Yakalıyorum seni işte. Bak hep yakaladım. Ben kazandım.
Babaanne,
Ben kazandım.
sen oraya gideceksin.
Nereye gideyim? Oraya mı? Tamam gidiyorum. Hadi sen nereden kayacaksın? Burada bekliyorum seni. Amine gelecek şimdi. Hani Amine yok. Ha, saklanayım tamam, saklandım. Saklandım. Kapattım gözlerimi.
Oya oya.
Tamam kapattım gözlerimi. Amine nerede? Yakalayayım onu. Ya burada. Ay, yakalayamadım gene. Kızlar hazır mısınız?
Evet.
1, 2, 3. Zıplayın. Zıplayın. Aha, çok eğlenceli. Zıplayın. Aa, Amine. Hadi şimdi halı fırçalama zamanı. Herkes fırçasını alsın. Amine sen de fırçanı al bakayım. Oo, Melisa fırçalıyor bile bakın. Amine sen de al. Amine'nin fırçası nerede? Amine fırçalamıyor şu an, oyun oynuyor. Amine hadi sen de fırçanı al. Hadi hadi hadi. Fırçala. Bakayım bu kız. Ay Melisa ne güzel fırçalıyorsun. Oh aferin Melisa'ya. Amine fırçalıyor mu bakayım? Amine hiç fırçalamıyor.
Amine hep oyun oynuyor. Bakayım Melisa yüzüne ne yaptı bakayım. Aa, ne yaptı? Amine vur bakayım bir tane. Vur bakayım bir tane elinle. Elinle elinle. Pat yap. Pat. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Oo! Melisa fırçala. Bu kızlar nasıl çalışıyor, nasıl çalışıyor? Halı fırçalıyorlar, bana yardım ediyorlar. Fırçalayın kızlar. Oh, ama Amine anca oyun oynuyor, hiç fırçalamıyor. Melisa'ya bakın, Melisa nasıl fırçalıyor. Aa, Amine. Ay hep köpük oldu Amine. Dur bakayım. Oo Amine. Melisa fırçala hadi. Fırçala. Ben de şimdi size yardım edeceğim. Amine sen de fırçala hadi. Melisa bu halin ne? Ah Amine, ah Amine. Ne yaptı, ne yaptı? Tamam artık öyle zıplamak yok. Şimdi iş zamanı. Şimdi iş zamanı, duyuyor musun beni? Şimdi iş zamanı. Hadi halı fırçalayacağız şimdi. Hadi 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 hadi. Hadi bay bay. Amine bay bay. Bay bay. Niloya, Zeynep ve Amine'yi bulamıyorum. Neredeler sen hiç gördün mü? Evet gördüm. Slime oynuyorlardı. Ne? Slime oynuyorlar. Hadi gel birlikte bakalım o zaman. Zeynep, Amine neredesiniz? Aa! Siz ne yapıyorsunuz burada?
Neden oynuyor?
Evet, slime oynuyoruz.
Slime mı? Yeni mi aldınız bu slime'ı?
Evet.
Hangi renk?
Evet. Turuncu.
Turuncu.
Ay bir şekil yapın bakayım.
Yapamıyor.
Hadi yapın bakayım. Kim en yükseğe uzatacak slime'ını? Başlayın. Aa, Amine seninki kopuyor mu?
Ben.
Aa, Amine koptu seninki.
Anne çünkü sert yapıyor, böyle yapıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben sizi bulamadım. Bana kim yardımcı oldu biliyor musunuz? Bana Niloya yardımcı oldu. Dedi ki onlar slime oynuyorlar dedi. Oynayayım bakayım. Ben de oynayayım bir tane bastırayım.
Bak. Böyle yapıyorsun.
Ay ne kadar yumuşak bir slime Amine.
Bak.
Evet.
Vudu vudu vudu.
Ya ben de oynamak istiyorum. Bana yok mu?
Yok sana alsaydın.
Niye bana almadınız? Sizi gidi sizi.
Alsaydın orada.
O zaman ben Amine'ninkini alırım.
Hayır.
Amine izin vermiyor ki.
Zeynep'inkini alırım.
Hayatta olmaz.
Amine'ninkini şuradan bir tane alayım şöyle. Alamadım. Bir dakika, Zeynep'inkini almaya çalışacağım arkadaşlar. Sessiz olun lütfen. Zeynep'in slime'ını almaya çalışacağım. Bakalım alabilecek miyim?
Turuncu var, turuncu.
Aldım. Alamadım. O da vermedi bana. Amine ya. Amine.
Sesi dinle sesi.
Oo, Amine kapağında bir tane bir şey var. Ne var? Elle bakayım bir kafana. Aldım işte, Amine'nin slime'ını aldım. Amine'nin slime'ını aldım. Yumuşacık. Yumuşacık bir slime.
Aa, Amine bacağımı cırttı.
Aa, Amine de benden aldı. Sizi gidi sizi. Sizi gidi sizi. Çok komik değil mi? Niye gülüyorsun Amine? Sen niye gülüyorsun Zeynep? Aa. Hadi siz oynayın. Ne diyoruz biz şimdi?
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Amine gel gel. Amine. Niye ağlıyorsun?
Hadi çekme bizi.
Çekeceğim seni.
Hayır çekme.
Ne istediğini söyler misin bana? Ne istiyorsun? Amine ne istiyorsun? Amine. Bak burada iki tane halley var. Biri benim, biri babanın.
Tamam.
Amine kendi hakkını yedi, Amine yok. Ama Amine yedi çocuklar. Bakın biri benim, biri babasının. Amine kendi hakkını yedi. Amine yok. Hii, kum attı bize Amine. Amine sen halley mi istiyorsun? Gel yanıma bakayım be. Bir yanıma gelir misin? Gel. Bak şimdi. Bak Amine burada iki tane var ya. Bunlar kimin? Söyle bakayım.
Benim.
Biri Amine'nin, diğeri kimin?
Bu da benim.
Tamam, biri senin, diğeri kimin?
Babanın.
Benim yok.
Benim de sen de başlayın.
Ben yemeyeyim mi?
Sen de ye.
Neyle yiyeceğim? Benim yok birisi.
Sonra benimkini de yiyeceksin.
Aa, seninkini mi paylaşacağız? Hadi gel otur bakayım, vereyim be. Otur. Tamam, şimdi biri Amine'nin arkadaşlar. Biri de ay açılmadı ya. Amine açılmıyor. Ha, açtım. Bakın. Şimdi bunun biri Amine'nin. Al bakalım. Al bakalım. Kız alsana ya. Aa. Aldı. Ay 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 aldı. Hadi ye bakayım, afiyet olsun. Nasıl tadı? Güzel mi? Ben yemeyeceğim, sen ye. Benim hakkımı sen ye, tamam mı? Bu da babanın ama bunu yemek yok, tamam mı Amine? Tamam mı?
Tadı güzel mi halleyin? Beğendin mi? Hayır, o babanın. Bak, babasınınkini almaya çalışıyor. Ben en iyisi bunu saklayayım. Ben bunu saklayacağım. Amine hayır, Amine hayır. O babanın. Oturur musun hemen? Hemen otur bakayım. Sen kendi elindekini ye, tamam mı? Tamam mı? Duymadım. Seni seni seni. Seni uyanık seni. Bak babasının hallerini almaya geliyor. Sakladım ki alamazsın. Alamazsın, alamazsın, alamazsın. Sakladım. Sakladım. Otur bakayım. Otur hemen kendi hallerini ye bakayım. Hadi. Hadi. Çok gülüyorsun ya. Aa, bakın Amine nasıl gülüyor böyle. Ben en iyisi gideyim de şu halleyi babasına vereyim. Babası yesin. Yoksa Amine yiyecek. Uyanık Amine yiyecek.